İzleyicileri yıllardır e, kokulu üzüm pekmezi satan e, Fazlı Kıralioğlu ile beraberiz.
Ha.
Efendim e, yıllardır kokulu üzüm yapıyorsunuz.
Evet.
Bazıları ayağını sokup cizmeyle yapıyor.
Yok, yok, yok. Biz elimizle ezdik.
Siz elinizle eziyorsunuz.
El, elimizle.
Yani e, yöremizde baktık zaman Görele'de Beşiktaş'ta şu bu cizmeyle, ayakla yapıyorlar.
El.
Siz elle yapıyorsunuz. Yani o kadar temiz olduğunu söylüyorsunuz. Çok temiz.
Tabii tabii yüzde yüz. Şeyden şey de öyle. Tut, şey, tafan ağacı gibi çektim ben. Kestim tafan ağaçlarının dallarını. Buradan yetmiş beş yetmiş beş metre.
Bayağı yetmiş metre kokulu üzüm ağacınız var.
He, he, tabii tabii yetmiş, yetmiş beş metre uzunluğu.
Teveniz var. Her yıl kaç kilo alıyorsunuz genelde pekmezi? Yani yapıyorsunuz.
otuz kilo. otuz kilo yapayım. Fazla yapayım.
Yani o kadar üzümden yetmiş beş metre uzunluk.
He. Ya güzde yapayım. kırk kilo. kırk, kırk kilo.
Yani kırk kilo şey alıyorsunuz.
Pekmez kırk.
Bunu özellikle yapıyorsunuz kendiniz değil mi?
Tabii tabii ne demek ki kendim.
Yani bakım yapıyorsunuz o kokulu üzüm teveklerine.
Tabii tabii tabii. Evet Allah.
Ee, bunun yapılışını vatandaşlarımıza kısa olarak anlatabilir misiniz? Önce topluyorsunuz.
Evce toplayık. Naylonu, naylonları dolduruyuk.
Evet.
Eve getiriyik. Ondan sonra pekmez, pekmez tabasının üzerine konuyu güzel yine eziliği.
Evet. Evet.
Anladın mı? Ondan sonra güzel ezdikten sonra iki defa üç defa da süzdük. Tamam mı? Tam üç defa süzdük bu.
Yani biz diyorsunuz özellikle tertemiz yapıyoruz.
Tertemiz. İşte muayene de edebilirler.
Yani gurbete her yere gönderiyorsunuz.
Her taraf, her taraf.
Evet.
Gurbete, Diyarbakır'da da gitti.
Kaç yıldır
Ne diyeyim sana? Düzce'de gitti, Adapazarı'nda gitti.
kaç yıldır yapıyorsunuz bunu?
Doğdum bittim ya ben o seksen yaşındayım.
Babandan görme
Tam annemizden görme, gör, gördüğümüzden beri altmış yetmiş senedir yapayım, seksen senedir.
e, ailecek yapıyorsunuz.
Tabii.
E, ne kadar kilosu şu anda?
Ta, şu anda kilosunu biz yirmi beşe verdik ben kilosunu.
yirmi beşe veriyorsunuz.
Evet.
E, bunu vatandaş e, kahvaltıda
Kimisi şerbet yapar, misir ekmeği doğrar yer. Kimisi içer.
yani e, suyla karıştırır, şerbet gibi yapar, içer, mısır ekmeği var.
Herkesin bir ayrı şeyi var. Tabii tabii misir ekmeği doğrar, güzel yine yer. Ben de zaten bundan yiyeyim.
Yemek.
Sabahlar değil, akşam üzeri yiyeyim ben.
Akşam üzeri mısır ekmeğiyle yiyorsun.
Akşam üzeri. Hamsi yedikten sonra da bir tas şerbet edeyim. Misir ekmeğine doğrayayım içerisine. Güzel yine yiyeyim.
Yani gençliğini buna mı borçlusun? Bu kadar şey.
Çok şükür Allah. Tabii tabii. Ben fazla şeye gitmedim.
Bu kan yapıyor, şey yapıyor.
Üzüm pekmezi, dut pekmezi, yumurtayla karıp katmayı aynı şekilde onu da yiyeyim. Onu da yiyeyim. Bak yemez demiyorum.
Nasıl yani yumurtayı ne yapıyorsun?
Şimdi yumurtayı pişiririm ben.
Evet.
Ondan sonra pekmezi dökerim üzerine.
Evet.
Karıştırırım güzel yine. Onu da yerim güzel.
Ben pekmezi her türlü çok seviyorum.
Çok şükür Allah'a. Çok.
Ee, Bu gençliğimi, bu yaşımı Allah'ın izniyle bu vitaminlere, pekmezleri bol.
Bunu seveyim. Çok şükür. Ona, ona borçluyuk aramızda. Çok şükür Allah'a.
Evet, buradan e, vatandaşlara ne dersiniz? Bunu tavsiye eder misiniz?
Tasfiye etmez olur muyum? Her zaman her yemesi lazım bunu.
Ne kadar kaldı elinizde sattınız bu yıl?
Bu sene sattım herhalde on, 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 on beş kilo sattım halihazırda.
Ha, yani on beş kilo daha e, elinizde vardır herhalde.
Var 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 yirmi kilo daha var anlaşılan.
Ha, var.
Var.
Geliştirilse, millet bahçesine baksa bu kokulu üzümü e, şeylerini,
O, o Kirazı da sardı, garaja da sar, sardı, ergide sardı. Hepsini sardı. Kızlar da sardı.
evet.
Yalnız tavandan saranları aldı.
Tahlana, evet.
Sar, onda olmuyor. Olmaz onda çünkü alaflı olduğu için olmaz onda.
Evet. Alaflı ağaçta üzümler olmuyor diyorsun.
Olmaz.
Evet.
Bizim tavan ağacında olmaz.
Evet. Biz size teşekkür ediyoruz.
Oldu. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.